Hatay'ın kalkınması lazım kesinlikle. Buna inanıyorum ben. Yani Hatay kendine gelir mi zannetmiyorum. Yani uzun bir yıl, yani yıllar sonra ancak diyebilirim. Şimdiye kadar hala yıkım var bizde. Hala bitmedi. Orta hasarlı evler yıkılıyor. Gittiğiniz her yerde mesela kepçe seslerini duyabiliyorsunuz. Toz, toprak, çamur.
Kadına dedim ki tamam, Duygu Demirdağ aracılığıyla arıyorum. Yarın size bu şeyi gönderebiliriz. Bana I B A N paylaşırsanız. Kadın şöyle dedi. Kızım dedi, bana dedi çocukların Facebook'ta dedi bunu koymuş. Paralar geliyor dedi. Benim daha ameliyat olmama dedi bir hafta var. Ben bu parayı tamamlarım. Sen git bu parayı dedi gerçekten çok ihtiyacı olan kadınlar, çocuklar, sokakta yaşayanlar var. Sen git o parayı onlara ver dedi. Benim adıma böyle bir şey yaparsan çok sevinirim dedi.
Çok istiyorum bazen böyle arkamdan bir el dokunsun. Hani buradayım, anlat, konuşalım desin. Çok böyle istediğim zamanlar oluyor, çok zor, böyle nefes alamadığım zamanlar oluyor. Hani biri çıksın, otursun kar- karşıma, hani anlat desin. Anlat, dinleyeyim seni falan. Ama hiç olmuyor.